Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi video çekiyorum. Ve bugün Efbutik'ten alışveriş yaptım. Gerçekten Efbutik'i çok seviyorum. Ee, oradan alışveriş yaptık böyle odamızı dekore etmek için. Bence siz de Efbutik'e gidip oradan alabilirsiniz. Çok güzel şeyler var. Şimdi ben çok heyecanlıyım. Efbutik'e hemen açacağım aldığım şeyleri ve bunları size paylaşacağım. Bu arada benim köpeğim bana eşlik edecek. O zaman hemen açalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Bu arada ben çok büyük bir alışveriş yapmadım. Sadece odamı böyle e, küçük bir dekore etmek için alışveriş yaptım. İlk önce burada bir yastık aldım. E, bu yastığı çok beğendim. Şimdi açıyorum. Yırtacağım. Evet, açtım. Bunu şöyle atabiliriz. <laughs> Oy, çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Aa, çok tatlı. Arkadaşlar bu arada benim yatağım örtüsü de zaten böyle mavili, pembeli böyle bu renklerden. Acayip güzel değil mi? Ben çok beğendim. Yumuşacık. Hemen bunu yatağıma koyuyorum. Şimdi diğerine geçiyorum. Ablam bu arada arkada onu bana kutusunu veriyor. Evet. Şöyle, ay içindekiler yıkıldı bu arada. Şöyle kutusu arkadaşlar. Gerçekten e, çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Şimdi açıyorum. Şöyle açacağım. bir, iki, üç. Evet. Arkadaşlar şöyle inşallah düşmez. Bu böyle. Bu. <laughs> Şimdi size hepsini tek tek göstereceğim zaten açıp açıp. Arkadaşlar bu arada notluk var böyle çok tatlı karpuzlu. Bunu açayım. Açayım, açayım. Bu arada ben konuşamadım. Bunu en son açacağım. Şimdi açmayacağım. Evet arkadaşlar burada e, bu kutu gerçekten çok güzel. İçinde led de var. Şöyle. Bu kaç metre bilmiyorum arkadaşlar. iki veya üç metredir ama büyük ihtimalle üç metredir. E, hangi renk olduğunu bilmiyorum. Bu arada şunlar çok güzel. Yanıp yanıp sönüyor. Şu anda benim çok hoşuma gitti gerçekten. Ben atıyorum. Arkadaşlar bu da e, fotoğraflık. Bunu açacağım. Bunu çok merak ettim çünkü. Buna resimlerimizi koyacağız ablamla. Burada şöyle göstereyim. Küçük küçük mandallar var. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Bu böyle. Bunları şöyle mesela. Şöyle e, bantlayacağız dedim. E, şöyle mandallayacağız. Bence çok güzeller. Bundan siz de alabilirsiniz. E, sonra böyle ipi de var. Arkadaşlar bir dakika, benim kafam karıştı. Nasıl olacak ya?
Neyse ben bilmiyorum. Daha fazla konuşmayayım. Ee, burada arkadaşlar şöyle resimler var. Bunun içinde kaç tane var bilmiyorum. Şöyle bakacağım. Şöyle bir iki tanesi göstereceğim çünkü bayağı var. Çünkü kalın. Şöyle böyle şöyle bir tuttum. Wow. Çok güzel değil mi? Şimdi bir tane daha alıyorum. Bak bu da çok güzel. Aa, çok güzel bunlar. Bak tamam <laughs> bakmadım. Şöyle. Ay bu çok güzel. Çok güzel. Al durdurdum mu? Evet arkadaşlar, daha hani bir yanlış anlaşılma oldu. Yani ablam durdurdu zannettim ve ben de abla durdurdum <laughs> diye sordum. Ya çok komikti. O yüzden videoya biraz ara verdik. Ee, şimdi devam ediyoruz. Burada arkadaşlar resimleri gösterdim. Hepsini göstermedim ama burada on beş tane var. Ablam da hani öyle dedi <laughs> çünkü. Ee, şimdi burada böyle küpe aldım. Bu çok tatlı ve çok güzel. Ben e, küpeyi çok sevdim. Mükemmel. Ve burada bir tane daha böyle fotoğraf var. Bunun içinden de seçeceğim iki tane falan. Çünkü bunu çok merak ediyorum. Renkleri çok güzel. Hemen şöyle bakmadan seçelim. Evet, bir tane seçtim. Wow. Güzel. Güzel güzel. Ben çok beğendim. Şimdi bunlar gerçekten oda e, dekori için çok güzeller. Bu mükemmel, gerçekten çok beğendim. Şimdi bir tane de şöyle seçeyim. Ay elime gelmedi. Şunu seçeceğim, merak etme. Oo. Güzel. Mükemmel. Beğendim. Şimdi burada son bir şeyimiz var. Aynamız var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koymak için aynamız var. Bunu e, nasıl yapacağım? Böyle fotoğrafları koyup ortasına da bunu koymak çok güzel olur gerçekten. Şöyle. Çok güzel. Arkasında yapışkanı var. Bunu çıkarmayacağım. Evet bu kadar. Aa, bu arada ben size notluğumu açacağım demiştim arkadaşlar. Notluğu bir açalım. Çok merak ettim. Açamadım. Bir dakika. Bu açılmıyor. Arkadaşlar. Şuradan yırtıyorum. Kesiyorum. Evet açtım. Başardım. Arkadaşlar ben bunu ilk gördüğümde bunu alacağım demiştim. Çünkü çok tatlı, karpuzlu. Şöyle içini de göstereceğim. Şöyle. Çok güzel. Bu bunu hemen de şöyle duruyordu. Ay şöyle oldu. Niye böyle oldu bu ya?
Arkadaşlar bunu ben yapamadım. Şimdi ablama veriyorum. Ablam yapacak. Evet arkadaşlar, ablam açtı. Yani şöyle duruyor. Çok tatlı gerçekten. Kağıdımız da böyle. Bu da çok ince ama çok şık. Çok hoşuma gitti. Ben bunları kullanırım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok güzel şeyler aldım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada e, bu dekor eşyalarımı böyle asınca bunun videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya gerçekten çok ama çok like bekliyorum. E, yorumlara da yazabilirsiniz. E, böyle değişik fikirler video çekmek için. Onları yazabilirsiniz. Gerçekten bu yastığa ben çok aşık oldum. Çok tatlı, bakar mısınız? Evet. Şimdi videomun sonuna geldik. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Size çok seviyorum. Bay bay.